Herkese merhaba. Bugün 1'den 4'e kadar yapılmış kolay bir sudoku nasıl yapılır bunu size anlatmaya çalışacağım. Normalde yetişkinler için 1'den 4'e kadar değil de 1'den 9'a kadar olan sayılar kullanılır. Ama daha ufak yaşlar için, çocuklar için kolaylaştırılmış versiyonu olan 1'den 4'e kadar olanları vardır. Şekilleri olanları vardır. Şimdi başlıyorum. 3 tane kuralımız var. Birinci kuralımız dikey eksende olarak, yani şu şekilde yukarıdan aşağıya doğru 1'den 4'e kadar olan sayıları farklı farklı şekilde yerleştirmek lazım. 1 bu sırada varsa buraya 1 gelemez. 3 varsa 3 de gelemez. 4 varsa 4 de gelemez. O zaman buraya kalan sayımız 2. İkinci kuralımızı yeşil renkle anlatıyorum. İkinci kuralımızda bu yatay eksende bulunan bölmelere aynı şekilde şu kareye bu sıra içerisinde 1 varsa 1 gelemez. 2 olduğu için 2 gelemez. 3 olduğu için 3 gelemez. Buraya mecburen 4 kalıyor. Üçüncü kuralımızı ise size mavi renkle anlatmaya çalışacağım. Üçüncü kuralımız da şu. Buradaki bulunan 4 tane küçük karenin oluşturduğu dörtlü. Bir burada var, bir burada var, bir tane burada var, bir tane de gördüğünüz üzere burada var. Bu kurala göre kutunun içerisindeki buraya 1 gelemez, 2 gelemez, 3 gelemez ve sadece dışarıya 4 kalıyor. Burada da aynı şekilde eksik olan sayımız 1. Sonra aynı kuralla giderek şuradaki kareye bakıyoruz. Bu iki boşluğa 1 ve 4 gelmiş bu kutunun içerisine. Buraya ya 2 gelecek ya 3 gelecek. Ama bu sırada 3 olduğu için ilk kuralımız yeşil renkte belirttiğim kuralımıza göre 3 olduğu için buraya sadece 2 gelebilir. 3 o zaman bu kutu içerisinde mecburen buraya gelecek. Yatay eksen kuralımızdan buraya 4 gelecek. Dikey eksen kuralımızdan da buraya 2 gelecek. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.